Lan mı aldık? Ben bakarım la, o altta adam var la.
Adam var ha.
Hmm.
Aha adam yanıma indi.
Engaging the enemies.
First light yaptım. Güzel. Adam geldi. Aha beni vurdular. Lan Serdar'a A K kırk yedi bulmuşlar. Vur şunu lan.
Nerede lan o?
Arkada arkada.
Nerede?
Onun arkasında.
Dur.
Aha gördü seni içeride bak ha. Helal sana. Hadi bas. Al künyeyi bas. <laughs> Güzel oldu ama. <laughs> Oy. Bas künyeyi sen. Ondan sonra lootunu yap. Canını fulle. Da yakalanma da. Aa, helikopter geliyor. Adam var orada. Gel bu tarafa. Aa, adam önümde la.
Vurdu beni çok pis ya.
Adam geldi. Ya ben canım yoktu.
Rama kapıldı.
Basamadım. O şuna vur, şunu vur. Adam geliyor. Beni düşürdü. Vurdun mu? Gel içeri kapıyı kapat.
Bunlar bilmiyorum, birine vurdum.
Gel gel odur gel. Gel içeri kapıyı kapat. Beni, beni tut.
Using first aid kit now.
Mermiyi hemen yedin oradan la.
Benim sayesinde.
Yok tamam var.
Reloading.
Of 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 abi ne güzeldi la.
Daha ya alayım mısın?
Using adrenaline shot now.
Bak başımdan çekil, kutudan görünmüyorum. Adam yanlışlıkla sıkacak bize de öleceğiz.
A K kırk yedi aldın mı?
Hep bende vardı zaten, sen onu al.
The airdrop is coming.
Adam mı var la?
Helikoptere var. Helikopteri patlatmam lazım. Patlat helikopteri.
Hani nerede helikopter? Bir işaret atsana.
Ne orada da oğlum ha.
Engaging the enemy.
Adamla karşıya geçti.
Adamı serdim birini yere. Serdar abi bir dalma.
Aldım.
Bayıldı mı o?
Changing back.
Yok direkt gitti. Direkt Kodes'e gitti. O bayıldı. Hadi kaçalım hadi.
Aha. Kafama düşmedi de. Aha geldi ha.
Cover me. Reloading.
Bak arkadan atan var ha. Kuleden atan var Serdar abi. Aha bana vurdu. Of aha öldüm ha.
Using adrenaline shot now.
Hani kulenin neresinde atayım?
Attı bir yerinden. Şu an alan dışı kalacak orası herhalde.
Yok burada. Baba ama burada yok.
Aha geldi geldi. Sağda da var.
Hı hı, tuzak attım bu. Aha beni aldı. Hakan vurun. Hakan vurun.
Serdar abi bir dakika. Serdar abi bir dakika.
Baba kim baba?
Ya yanlış bastım. Bu değil. Bu. Adam nerede?
Yok mu?
Hele.
Hakan buradayım, dışarıdayım Hakan.
Adam benim arkamda. İki kişiler.
Aa beni vuruyor bak arkadayım.
Vursun Serdar abi, iki kişiler şu an.
Arkanda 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 arkanda. Tuzak attı da.
Your teammate has been killed. Get the dog tag and help them return to the battle.
O, ha, o taraftan git. O taraftan, öbür taraftan sakın gitme, tuzak attırıyor. Bak oradan tuzak attırıyor. Aa önünde.
Lan.
Geri gitme, oradan tuzak var bak. Öbür taraftan git ha. Çabuk acele et. Alan da geliyor, kaçman lazım.
Babaanne.
Telin arka tarafındayım. Burada yok. sekiz saniye. Dur oğlum.
Aha bu yukarıda. Aha. Serdar abi be. Bu nasıl geldi duymadım onu ya. Bak.
Nerede?
Don't give up. You can still return to the battle.
Bekle, oradan uzaklaşacak şimdi dur.
Çantamı ye.
Down to the last five teams.
Üst katta mısın?
Görünmeden ye onu ya. Yok yok al hemen uyan da kenarda. Şeyde dışarıda kenarda. Çant atla atla. O çantayı ye orada. O tepede adamlar ha.
Your teammate has scanned your dog tag. Wait for the revived flight.
Senin çantada şey yok muydu ya? Zırh. Yok.
Yoktu yok, ben kullandıydım. Git git Serdar abi git.
Gidemem, dur sen gel de.
Aha adam geldi bak, geçti önümden. Aha geçiyor ya. Aha gidiyor ya. Şöyle vur bari de. Orada samanın arkasında.
You'll return to the battle.
Sehr drauf.
Geldin mi?
Geldim. Geldim de nereye ineyim ya?
Chip terminal is almost ready.
Silah nerede var? Adam nerede?
Gel gel ha burada çanta burada gel.
Ha vurdun mu adamı?
Hmm.
Adamsın. on iki saniye hemen gitmemiz lazım. Oo.
Dikkat et adama.
Oo, oo. Serdar abi.
The safe zone is collapsing.
Aha beni vurdu.
Bu tarafa gel.
Kaldır.
The last revived flight will arrive in one minute.
Dur cam basıyorum hazır.
Alan gelene kadar.